Herkese merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün bizi neler bekliyor, bugünün kahve falında neler var, buna bakacağız arkadaşlar. Bu bir kolektif açılımdır arkadaşlar. İyi olanları aldım kabul ettim derseniz kötü olanları evrene gönderirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve neyse halimiz çıksın falımız diye diyoruz. Bugünün kahve falına bakmaya başlıyorum sevgili falkolog ailesi. Şöyle evet, güzel bir açılımımız oldu. Feraha çıktığımız güzel bir açılım oldu. İyi haberler alıp gözlerimizin buğulandığı bir açılım oldu. Şöyle bir kahvemize şöyle bir bakalım. Güzel yollarımız var. Biraz yollarımız var gibi şöyle. Evet. Şimdi neler bekliyor? Aslında sabahın ilk saatlerinde şöyle bir güzel haberler alacağız. Canımızı sıkmayan ferah haberler alacağız. Ama bu haberlerden sonra bakın bir yolumuz varmış. Gitmek istediğimiz bir yol. Ama bu yolumuzun önü görüyorsunuz. Hemen şurada yolumuzu da görüyorsunuz. Önü de kapalı. Bu gitmek istediğiniz yola gidemeyeceksiniz arkadaşlar. Ama ondan hariç bir tane daha yolumuz var. Ama bu yol zaten sizin planınızda olmayan bir yol arkadaşlar. Biraz sıkıntıda kalan ya da ani gelişen, gideceğiniz yerde sıkıntıya maruz kalacağınız ya da bir tatsız bir haberin adına gidilecek bir yol olarak gözüküyor. Bu yolunuz açık olduğu için bu yolunuzu muhtemelen yani istemediğiniz kişilerle istemediğiniz bir yola gidiyor gibi olacaksınız bu yolda arkadaşlar. Bu yol gidilecek olan yol. İçinizde bir sıkıntılarınız var. Gözünüz var arkadaşlar. Etrafınızdaki kişiler tarafından gözetleniyorsunuz. Çekilememezlik gibi bir durumunuz var arkadaşlar. Siz bir şeyi kötü de yapsanız, iyi de yapsanız karşınızdaki kişilerin gözüne batan bir yapıya sahipsiniz. Güler yüzlü, iyi niyetli olmanız, etrafınızda seviliyor kişi olmanız bazı kişiler tarafından çekilemiyor bu arkadaşlar. Ve bunun için de sizi sürekli göz hapsinde tutup bir açık aramaya çalışıyorlar. <coughs> Şimdi şuraya bir gelelim arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi burada uzun boylu bir bayan var. Ama bu bayanın da ağzı açılmış, gözünü kapatmış, ne gelirse söylüyor. Artık karşısındaki kişiye susmayacağını, kendini korumaya geçen, susmayacağını söyleyen bir bayan bu arkadaşlar. Uzun boylu demeyeyim de zayıf bir bayan. Artık sabrede sabrede taşıp boynunu geçmiş, yani sabır taşı artık çatlamış denileceği bir raddede. Bu kişi şu anda karşı taraftaki kişiden dolayı sıkıntılar içerisinde artık kendini korumak için konuşmaya karar veren, bazı şeyleri açığa çıkarmaya çalışan ama bu açığa çıkaracak şeylerin de onu birazcık kötü yönde, kötü olarak göstericinin de bildiği halde konuşmaya karar veren bir zayıf bir bayan olarak bu görseli görüyoruz burada sevgili arkadaşlar. Ama şimdi bu bayan bir sıkıntıda ya. Zayıf bir bayan sıkıntıda, karşı taraftan psikolojik baskı görüyor, zorbalık görüyor diyelim bu bayanı. Ama bakın bu bayanın üstünde bir S harfi var. S harfi de temizlikte, ferahlıkta olduğu için, yani temiz olarak çıktığı için bu bayanı bu kötü kişinin karşısından bu S harfi olan kişi kurtaracak. O ona destek olup bu bayanın aydınlığa, feraha çıkmasını sağlayacak S harfinde bir kişidir sevgili arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi burayı bitirdik. Şimdi buraya geldiğimizde bakın bir tavus kuşumuz var şurada. Tavus kuşumuz da hani o güzel görselen, böyle görsel tüyleri kapalı bir şekilde. Yani korktuğunuz bazı şeyler olabilir. Kendinizi saklayıp gizlemek zorunda olduğunuz şeyler vardır arkadaşlar. Ama korkmayın, hakkınızı arayın. Maddi manevi hakkınızı arayın. Burayı ben iş yeri, kariyer olarak görüyorum. Yani iş yerinizde sizi korkutan, sizi sindiren birileri, ben bir erkek olarak görüyorum. Bir erkek olabilir. Kendinizi sindirmeyin, korktum diye geri çekilmeyin. Hakkınızı ararsanız bakın sizin arkanızda, sizin iş yerinde sizin gibi olan birkaç kişi daha var. Ezilen, bastırılan, sindirilen birkaç kişi var, daha var. Siz öncü olursanız onlar da konuşup hakkını arayacaklar. Siz bu Konuda hakkınızı arama, konuşma konusunda liderlik yapıyor olarak gözükeceksiniz ve bundan sonra da sizin peşinize de öbür arkadaşlarınız da hakkını arayarak karşı tarafı suçlayacaklar arkadaşlar. Hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin. Ta ki hemen üstünde bu iş biraz tartışmaya da gidebilir ama hakkınızı arayın. Sonucunuz aydınlık, ferahlık. Hemen tepenizin üstünde ufak bir miktar para var. Ama biraz koşturmanız var. Biraz konuşmanız var. Patronunuza karşı, ustanıza karşı ya da çalıştığınız şirkette müdürünüze karşı kendinizi koruyun, sindirmeyin kendinizi diyoruz. Hakkınızı arayın diyoruz. Şimdi şöyle döndüğümüzde bakın şurada arkadaşlar bir şahin böyle kanatlarını açmış şahin ya da bir akbaba mı? Akbabalık bir durum yok yani aydınlıkta, ferahta. Şahin daha uygun olur, böyle gözleri keskin gören, güçlü, kudretli. Hemen yanında da bir bayan figürü var. Bunu da şöyle yorabiliriz. Bir güçlü bir bayan, etrafında olup biteri gözleriyle güzel analiz eden ve doğru kararlar veren bir bayansınız arkadaşlar siz burada. Ama size kötülük yapmak isteyen bir takım insanlar var. Bu bay ve bayan insanlar var size kötülük yapmak isteyen. Bayan olan kişi biraz orta boylu ama biraz etli. Yani biraz kilosuna dolgun biri. Erkek olan da zayıf, uzun boylu biri. Size zarar vermek, aslında zarar vermek değil de <clears throat> sizden faydalanmaya çalışan demek daha doğru olacak. Biri var. Siz güçlü, etrafınızdakine iyi analiz yapan birisiniz. Sizin bu özelliğinizden yararlanmaya çalışan, yani siz çalışacaksınız, siz kazanacaksınız. Onlar da biraz yancı gibi olmaya çalışan iki kişi, bir bayan, bir erkek dedik arkadaşlar. <clears throat> Haneniz ferah, aydınlık, sağlık konularında göz ve kemik ağrıları, sırt eklem ağrıları olarak gözüküyor. İçinizdeki sıkıntıyı söylemiştik. Kalp ağrılarınızı, kemik ağrılarınızı söylemiştik arkadaşlar. Şöyle bir tabağımıza geçelim. Evet. Zaten tabağımızda demiştik yani biraz sıkıntıdan, biraz gözyaşı, ufak böyle göz buğusu gibi dökebilirsiniz demiştik. Hane dışımızda Güzel, aydınlık. Hane dışı olarak etrafınızdaki kişilerden seviliyorsunuz. Arkadaşlar <clears throat> güler yüzlü dedim ilk başta, güler yüzlü, mütevazi olmanız bazı kişiler tarafından çekilmiyor demiştik. İki bayan gözü, bir erkek gözü olarak görüyorum. Takip altında kaldığınız, sizi sürekli takipliyorlar. Bir açığınızı bulmaya çalışıyorlar olarak burada bu görseller gözüküyor. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, bazı bayan kişilerin burada bir karın ağrısı, bir rahim ağrısı gibi, göbek şişliği gibi durumları olabilir. Bay ve bayan olabilir, yani bağırsak, göbek şişliği gibi bir bağırsak hastalığı sorunu gibi bir görselim de burada gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugünün kolektif açılımını, fal bakımını ben bu şekilde yorumladım. Bu şekilde görselleri görerek yorumladım. Beni takip ettiğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın diyorum. İyi günler.